Hikayemiz, kalabalık bir şehrin ortasında başlar. Görkemli binalar ve sonsuz trafik arasında kimsenin dikkat etmediği küçük bir mavi araba. Tıpkı Bitcoin'in ilk günlerindeki gibi sıradanlığın içinde saklı bir yenilik. Bu araba, gri kalabalığın arasında kaybolmuş gibi görünse de, gövdesindeki mavi parıltı ile farklıdır. Kimse onun potansiyelini görmez, tıpkı Bitcoin'in ilk zamanlarında olduğu gibi. Her gün sabırla insanları bir yerden bir yere taşır. Kimse ona özel bir anlam yüklemez. Oysa her yolculuk zincire eklenen yeni bir halka gibidir. Şehrin köşelerinde, trafik ışıklarında beklerken mavi araba sessizce hayal kurar. Bir gün kendi değerinin fark edileceğini bilir. Onun motorunun nazik uğultusu şehir gürültüsünde kaybolur. Ama bu uğultu geleceğin sessiz devriminin ilk melodisidir. Herkes başka yöne bakarken o kendi yolunda ilerler. Mütevazı, güvenilir ve sabırlı, tıpkı Bitcoin'in ilk blokları gibi. Kimse onun neden mavi olduğunu sormaz. Fakat o renk geleceğin işaretidir. Görmek isteyen gözler için bir umut ışığı. Her gün yeni bir başlangıçtır. Her yolculuk zincire eklenen yeni bir blok gibi geleceğe doğru atılan küçük bir adımdır. Ve bir gün şehirdeki herkes onun hikayesini duymaya başlar. Mavi araba artık sadece bir araç değil, bir devrimin sembolüdür. Karıncalanma hissi, tıpkı dijital bir parıltının ilk kıvılcımı gibi arabanın gövdesinde dolaştı. Sıradan mavi rengi, altın bir ışıltıyla yavaşça sarıldı. Tıpkı Bitcoin'in değer kazanmaya başlaması gibi. Gövdesi, eski bir klasik gibi yeniden şekillendi. Çizgileri zarifleşti. Sanki geçmişin değerli bir hatırası olmuştu. Mavi, zengin bir altın ve bordo tonuna dönüştü. Her parıltı, dijital altının doğuşunu simgeliyordu. Gövdesi gerildi, modern hatları klasik bir zarafete büründü. Tıpkı Bitcoin'in geçmişle bugünü birleştirmesi gibi. Pürüzsüz çizgiler, altın bir madalyonun kenarları gibi ışıldadı. Zarif kıvrımlar, dijital çağın zarafetini taşıdı. Tekerleklerinin üzerinde değerli bir varlığın kanatları gibi cesur çizgiler belirdi. Bir zamanlar sade olan farları, şimdi altın bir parıltıyla dünyaya bakıyordu. Büyük yuvarlak lambalar yeni bir bilgelikle parladı. Geçmişin ve geleceğin birleşimi gibi. Araba, hiç yaşamadığı ama sanki hep özlemiş olduğu bir geçmişin nostaljisiyle doldu. Bitcoin'in klasikleşen değerine kavuştuğu an gibi. Artık bir klasik, motorlu taşıt zarafetinin altın çağından kalma bir hazineye dönüşüyordu. Dönüşüm tamamlandıkça, araba varlığında derin bir değer ve anlam hissetti. Modern motorunun sessiz uğultusu artık altın bir çağın melodisi gibi yankılandı.
Güç ve zarafetten bahseden derin, boğuk bir mırıltıya dönüştü. Daha ağır, daha sağlam hissetti. Sanki yola olan bağlantısı artık paha biçilmezdi. Her dönüşte dijital altının yola kök salışı gibi bağlantısı derinleşti. Artık çevik bir şehir arabası değildi. Uzun yolculuklar için tasarlanmış değerli bir gezi arabasıydı. Tıpkı Bitcoin'in zamanla biriktirdiği güven gibi. Duygu, derin bir saygınlık ve paha biçilmez bir miras duygusuydu. Araba, klasik zarafetinin tadını çıkarırken bir anda dijital çağın eşiğinde buldu kendini. İçinde tanıdık bir karıncalanma bu kez elektrikli bir heyecanla titreşti. Tıpkı Bitcoin'in dünyayı sarsan dijital devrimi gibi. Metalik gövdesi, çevresindeki ışığı yutan parlak bir gümüşe dönüştü. Yenilik ve umutla parladı. Klasik çizgileri, dijital çağın hızına uygun keskin ve aerodinamik hatlara evrildi. Yuvarlak farları, yolu aydınlatan parlak LED bıçaklara dönüştü. Geleceğin ışığıyla parladı. Artık sıradan bir otomobil değil, modern mühendisliğin zirvesi, devrimci bir süper otomobildi. İçinde, yeni çerçevesinin derinliklerinde patlamaya hazır bir potansiyel titreşiyordu. Eski motorunun mırıltısı kayboldu. Yerini yüksek performanslı bir makinenin dijital kükremesi aldı. Araba hafifliğiyle yere sağlam basıyor, hız ve hassasiyetin yeni çağını selamlıyordu. Bu, geçmişin zarif sessizliği değil, saf, ham bir heyecandı. Bitcoin'in yeni çağındaki gibi. Bir yarışın başlangıcında tüm varlığıyla patlayıcı bir fırlatmayı bekliyordu. Yeni bir çağın eşiğinde. Son dönüşüm, bir karıncalanma ile değil, Bitcoin'in ruhunda yankılanan derin bir çağrıyla başladı. Metalik gövdesi, dijital bir enerjiyle titreşerek yeni bir amaca doğru şekil değiştirdi. Tekerlekleri içeri çekildi, gövdesi yukarı doğru uzadı. Artık bir otomobil değil, bir roketin gövdesiydi. Yanlarından çıkan gümüş kanatlar dengeyi sağlamak için açıldı. Sanki uzaya açılan bir kapıydı. Ön kısmı sivrildi, gökyüzünü delmek için hazırlanmış bir burun konisine dönüştü. Artık bir araba değildi. Bitcoin gibi eski kimliğini geride bırakıp yeni bir varlığa evriliyordu. Roketin tabanında ateşli bir güç toplandı. Bu enerji yalnızca yakıttan değil, hayal gücünden besleniyordu. Yeri sarsan bir crescendo ile roket gökyüzüne fırladı. Bitcoin'in sınır tanımayan yolculuğu başlamıştı. Şehir, bir zamanlar tüm dünyası olan o yer, hızla küçüldü ve geride kaldı. Artık önünde sonsuz bir evren vardı. Bitcoin, hayal gücünün ötesine yol alıyordu. Sadece bir para birimi değil, keşfin ve özgürlüğün simgesi olmuştu. Ve sonsuzluğa doğru yolculuğu sessizce devam etti.